Şimdi yolculuğa başlayalım. Alemi berzah dünyanın son durağı, ahiretin ilk durağı. Alemi berzahı geçiyoruz. Ayet-i kerimeler alemi berzahtan sonrasını anlatıyor. Diyor ki Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri, Estaizu billah, yevme idin, o gün, tu'radun, Allah'a arz edileceksiniz. Hepiniz Allah'a arz edileceksiniz. La tehfâ minkum khâfiye. Sizden hiçbir şey, en ufak bir şey bile saklı kalmayacak, gizli kalmayacak. Kardeşler, dostlar, diyor ki Rabbimiz, siz kendinizi şimdiden bir mahşerde düşünebilir misiniz? Düşünün. O gün benim karşıma geldiğinizde dünyada yaptığınız amellerden zerresi gizli kalmayacak, zerresi saklı kalmayacak. O çektiğin mesajların tamamı, yaptığın görüşmelerin, telefon görüşmelerin tamamı, hırsızlıkla baktığın, seyrettiğin, hırsız gibi baktığın, seyrettiğin veya serbest serbest baktığın, seyrettiğin neler varsa bütün kareleriyle beraber hepsi. Yediklerinin tamamı, nereden kazandın, nereye harcadın? Helal mi yedin, şüpheli mi yedin, başkasının hakkını mı yedin? Anana nasıl davrandın, babana nasıl davrandın, akrabalarınla nasıl geçindin? Şu iki dudağının arasından çıkan cümleler nelerdi? Elinle tuttukların, yaptıkların, yazdıkların, imza attıkların nelerdi? Hiçbir şey saklı kalmayacak.